Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle ses olayları konusunu işleyeceğiz. Bazı sınıflarla bu konuyu işledik, bazılarıyla işlemedik. İşlediğimiz sınıflar için tekrar niteliğinde olsun, işlemediklerim de dikkatle dinlesin. Çünkü Ö S Y M tarafından her yıl sorulan bir konu, bir değil birden fazla soru gelen bir konu, kesin soru gelecek bir konu olarak kodluyorsunuz ve iyi dinliyorsunuz. Şimdi ses olaylarından ilkiyle başlayalım. Ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi ya da uyumu derse bize nelere dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu noktada arkadaşlar ikinci isimlerine de dikkat edin. Son yıllarda ünsüz uyumu şeklinde de gelebilir karşınıza. Şimdi sizin sözcüğünüz arkadaşlar süreksiz, sert ünsüzlerle biten bir sözcük. Bunlar nedir? Fıstıkçı Şahap diye ilköğretimden beri kodladığımız harflerdir. Bu harfler bizim sert harflerimiz. Bu harflerle biten bir kelimen var. Sen bu kelimenin yanına C D G ile başlayan bir ek getiriyorsun. Bu harfler de arkadaşlar bizim yumuşak harflerimizi oluşturuyor. Sert harflerin yanına yumuşak harfler geldiğinde bu sert harfler yumuşak harfleri kabul etmez. Yumuşakları serte dönüştürür ve biz bu olaya ünsüz benzeşmesi deriz. C, Ç'ye, D, T'ye, G de K'ye dönüşür arkadaşlar. Şu şekilde ilerleyin. Mesela kitap sözcüğünü düşün. Fıstıkçı Şahap'tan bir tanesiyle mi bitmiş? P ile bitmiş. Ben bunun yanına C ile başlayan bir ek getirdiğimde kitapcı değil kitapçı halini mi almış? Evet. Yani C'yi bakın Ç yapmışız. Ya da uçak sözcüğünü düşün. Dan eki gelmiş. K yanına D alır mı? Hayır. Onu ne hale getirmiş bakın? Kendine benzetmiş. Uçaktan haline getirmiş. Yani sertleştirmiş arkadaşlar. Bu olaya ünsüz benzeşmesi diyoruz. Peki siz gelen eklerin hangi harfle başladığını, yani o ekin ç değil de c olduğunu anlayamazsanız ne yapabilirsiniz? Şöyle düşünün. Kök dışında sen iki tane sert harfi yan yana görüyorsan bil ki ünsüz sertleşmesi vardır. Şöyle yürümüştü. Bu sözcüğü gördün. Yürümüş, ş ile biten bir kelime. Yanında T görüyorsun. Ş ile T'yi yan yana gördüğün için burada ne vardır diyebilirsin. Ünsüz benzeşmesi vardır diyebilirsin. Ya da sınıfta F ile T'yi yan yana mı gördün iki sert harfi? Benzeşme dersiniz arkadaşlar. Bu yıllara gelen eklerde de bu geçerlidir. Kurala uygun, ses bilgisi kuralına uygun getirmelisiniz. Sonuç itibariyle bin dokuz yüz yetmiş beş kelimemin sonunda ne var? Ş harfi var. Ve ben bunun yanına ne getirebilirim? T harfi. Yani D ekini bakın ne yapmışız? bin dokuz yüz yetmiş beş D değil T şekline getirmişsiniz.
Dediğim olay şuralarda çok işinize yarar. Seçkin, konuşkan gibi kelimelerde. Seçkin kelimenizin kökü nedir? Seçmek. Ç ile bitmiş. Ben bunun yanına gin ekini getirmişim. Bu ekin aslının gin olduğunu bilmiyorsanız Ç ile K'yi yan yana mı gördünüz? O zaman benzeşme diyebilirsiniz. Aynı şey şu kelimeler için de geçerli. Bitki kelimesini düşünün. Bitki kelimesinin kökü nedir? Bitmek. T yanına G ekini almaz, G harfini almaz. O yüzden o G'yi ne yapmış bakın? K harfine dönüştürmüş. Yani ünsüz benzeşmesi yapmış. Sen T ile K yan yana gördüğün için buna da ünsüz benzeşmesi diyebilirsin. Dediğim gibi kök dışında gördüğünüz iki tane sert harf yan yana bize benzeşmeyi verir. Bitkin yine aynı şekilde bakın. T ile K'yi yan yana gördün. Kökte olmayan bir durum bu. Demek ki başka bir ek varmış G ile başlayan. Ben bunu sertleştirmişim şeklinde düşünebilirsiniz. Benzeşme deyince bunlar gelsin aklınıza. Peki ünsüz yumuşaması deyince arkadaşlar bir diğer adıyla ünsüz değişimi. Burada da işler şu şekilde ilerliyor. Bu sefer de senin kelimenin sonunda arkadaşlar P Ç T K harfin var. Bunlar yine benim sert harflerim bakın ama sert harflerden sadece dördüyle biten kelime. Ben bu kelimenin yanına yine bu sefer ne yapıyorum? Ünlüyle başlayan bir ek getiriyorum. Yani ben bunların yanında I, I, U, Ü ya da A, E ile başlayan bir ek gördüysem gelen bu ünlü harfler arkadaşlar buradaki sert harfleri ne yapar? Yumuşak harflere dönüştürür. Son halim yumuşak harf olduğu için ben bunu da ünsüz yumuşaması derim. Örnek üzerinden gidelim. Hesap kelimesi P ile mi bitmiş? Evet. Gördüğümüz sert harflerden biriyle bitmiş ve I ekini almış. Ben buna hesapı diyemem. Ne yapmışım P'yi bakın. Ünlüyle başlayan ek o sert harfi yumuşak harfe dönüştürmüş. Hesabı şekline gelmiş. Aslında ses olaylarının bir noktası da söyleyiş kolaylığını yakalamamızdır. Amaç sözcüğünü düşün. Ç ile bitmiş sert bir harf. I ile başlayan bir ek gelmiş. Amaçım demiyorsunuz. Amacım haline geliyor. Bakın orada Ç ne olmuş? C'ye dönmüş. Yani aslında yumuşamayı yakalamak için ya da diğer ses olaylarını yakalamak için kelimenin bir kökünü düşünün. Ve gelen ek ne hale gelmiş, kökteki harf ne hale gelmiş onlara dikkat etmenizi istiyorum. Kalp P ile mi bitmiş? Bakın i geldiğinde kalbi olmuş şeklinde ilerleyebilirsiniz. Bazı örnekler daha zor görülür. Dikkat etmenizi istiyorum. Kelimenin kökünü düşünmenizi istiyorum bu noktada. Mesela annemin saçları ağarmış.
Şimdi ağarmak kelimesinin kökü arkadaşlar ağarmak değil. Dikkat! Ağarınca hangi rengi oluşturursun? Beyaz, yani ak mı? Ak sözcüğüne ben ar ekini getirmişim. Akarmak zor, söyleyiş zorluğu yaratır ve K ünlüyle başlayan bir ek aldığı için neye dönüyor bakın? Yumuşak G'ye dönüyor. Bu olaya ben ünsüz yumuşaması diyorum. Ya da bir yudum su içtim. Yudum sözcüğümde benim köküm nedir? Yutmak. Yutmak sözcüğüne ben um ekini getirmişim. T'yi ünlüyle başlayan bir ek geldiği için yumuşak harfi olan D'ye dönüştürmüşüm. Adım yine aynı şekilde bakın. Atmak sözcüğüne I ile başlayan bir ek gelmiş ve o T D olmuş. <clears throat> Akşam gec-, akşama gecikme dediğimde bu kelimemin kökü nedir benim? Geç. Ç sözcüğüm bakın ünlüyle başlayan bir ek aldığı için ne olmuş? C'ye dönüşmüş gibi düşünebilirsiniz. Bunlara ünsüz yumuşaması diyoruz. Peki arkadaşlar, şimdi bu kuralım benim değil mi? Yani ben P Ç T K'nin yanına ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde bunları B C D G ya da yumuşak G'ye dönüştürüyorum. Kural dışı olan sözcüklerimiz var. Yani size sorularda bu yumuşamaya aykırılık şeklinde gelir. Yumuşamaya aykırılık nasıl oluşur? Bir sözcüğün yumuşamaya aykırı olduğunu şu şekilde yakalarsın. Mesela bazı tek heceli sözcüklerde suç sözcüğünü düşün. Ç ile mi bitmiş? Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. Normal şartlarda kural gereği, yumuşama kuralı gereği benim buradaki Ç'yi ne yapmam gerekirdi? C yapmam gerekirdi arkadaşlar. Ama ne olmuyor bakın? Suçu şeklinde kalıyor değil mi? Suçu ben üstlendim dediğimde mesela kalkıp da oradaki Ç'yi C yapıyor muyuz? Hayır. Yumuşamaya aykırı, kurala aykırı davranan bir kelime. At kelimesi. Atı bağladım dediğinde T D olmuş mu? Hayır, yumuşamaya aykırı kalmış. Aşk kelimesini düşün. Aşkım diyorsun. Aşkım demiyorsun değil mi? Kalkıp da oradaki K'yi G'ye dönüştürmüyorsun. Yumuşamaya aykırı davranıyorsun. Bunun dışında özel isimlerde zaten asla yumuşama yapmazsın. Konuşurken olabilir günlük dilde ama yazı noktasında Burak'ın yazamazsın. Özel isimlerde değişiklik yapamayız. Bir de arkadaşlar bazı yabancı sözcüklerde yumuşama gerçekleştirmiyoruz. Mesela edebiyat T ile bitmiş, sert bir harf, ünlüyle başlayan bir ek gelmiş, edebiyatı demiyoruz değil mi? Edebiyatı. Dikkatim dağıldı. Paketi gönderdim. Biz bu semti çok sevdik. Benim bu işe merakım var şeklinde bakın ne yapmıyoruz? Yumuşatmıyoruz, aykırı davranıyoruz.
Bazı kelimeleri günlük hayatta biz yumuşatarak kullandığımız için yazıda da öyle olduğunu düşünüyoruz. Bu kelimelere ayrıca dikkat etmenizi istiyorum. Hukuk kelimesi. Hukuka. Hukuğa demiyorsunuz. Evrak, evrakı, evrağı yazmıyorsunuz. Ya da A bloğunda derse girdim diyoruz ama yazarken A blokunda derse girdim şeklinde yazmalıyız. Ö S Y M hukuk kelimesini birçok kez sordu. Hürriyet kelimesini sordu. Evrak ve blok kelimelerine de ayrıca dikkat etmenizi istiyorum bu anlamda. Yumuşamaya aykırılık dediğinde de kelime sert harflerden biriyle bitip ünlüyle başlayan bir ek aldığında yumuşamıyorsa aykırı kalmış demektir arkadaşlar. Aman dikkat. Peki bir diğer ses olayımız. Ses düşmesi. Ünlü düşmesi ya da hece düşmesi. Her üçü de aynı şey demektir. Farklı isimlendirmeler. Kavramları bilmeniz gerekiyor. Bu noktada da ünlü düşmesinde olayımız şu arkadaşlar. Senin kelimenin ikinci hecesinde dar bir ünlü var. Bu dar ünlü, ünlüyle başlayan bir ek aldığında düşer. Dar ünlülerimiz neler bizim? I, I, U, Ü. Kelimemin ikinci hecesinde bu ekler, bu harfler var ve ben bu kelimenin yanına ünlüyle başlayan bir ek getiriyorum. A, E, U, Ü, I, I gibi. Yeni gelen ünlü ek benim bu eklerimi düşürür. Karın kelimesini düşün. Karınım acıktı demiyoruz değil mi? Karnım acıktı. Bu ı'yı ne yapmışım? Kaybetmişim. Çünkü yeni gelen bir ünlüyle başlayan bir ek var. Keşif. Dar ünlü var. Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. Keşfi şekline gelir. Burnum kanadı dersin. Bu u'yu düşürürsün. Zihinim demezsin, zihnim. Ömrü. Ömür kelimesine ü ekini getirdim. Ne oldu bakın? Ömürü değil, bu ü'yü kaybedersiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir ünlü düşmesi gerçekleştiririz. Ya da şu şekilde olabilir ünlü düşmeleriniz. Sizin türetilirken ünlü kaybına uğrayan kelimeleriniz olabilir. Türetilirken ünlü kaybına uğramak şu demek: yapım eki geldiğinde kelimenin kökünde bir ünlü düşmesi gerçekleşir. Mesela ayrı kalmak istemiyorum dedim. Ayrı kelimemin kökü nedir? Ayırmak. Ayırı demiyoruz. Yapım eki geldiği noktada bu ı'yı kaybediyoruz. Sıyrılmak. Köküm ne benim? Sıyırmak. Yapım eki geldi. Kelimeyi türetmem gerekiyor. Söyleyiş kolaylığı olsun diye buradaki ı'yı ne yapıyorum? Düşürüyorum. İlerlemek. İlerleyince nereye gidiyorsun? İleriye gidiyorsun. İlerilemek demiyoruz. Dar ünlüyü düşürüyoruz arkadaşlar. Yapım eki geldiğinde de bazı sözcüklerin kökünde düşme olur. Kelimelerin köklerini bulmaya çalışmanızı istiyorum bu noktada. Ek kök konusunu kavradıysanız bu noktada zorluk yaşamazsınız. Önce ek kök konusunu iyi halledin, sonra bu konuyu Daha rahat yapabilirsiniz aslında bu bağlamda. Ya da bakın uyku kelimesi uyumaktan gelir ve ben yapım eki getirdiğimde buradaki u'yu ne yapmış olurum? Kaybetmiş olurum gibi. Bir de arkadaşlar etmek, olmak yardımcı eylemleriyle ben bir kelimeyi birleştirirken ünlü düşmesi varsa bunları bitişik yazıyorsun. Normal şartlarda ünlü düşmesi yoksa ayrı yazıyoruz bakın. Mesela fark etmek. Ayrı yazarsın çünkü herhangi bir ses olayım yok. Ya ne düşme var ne de türeme var. Ama sabır etmek. Sabır sözcüğüm dar ünlü mü var? Ünlüyle başlayan bir kelime mi gelmiş? O zaman o ı'yı düşürüp sabretmek yazarım. Kayıt olmak değil, kaydolmak. Çünkü dar ünlü var ve ünlüyle başlayan bir kelime var. Bu ünlüyü düşürürsünüz. Aynı zamanda bakın dikkat edin. Sert bir harf var. Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. Bu T'yi ben şu an ne olarak görüyorum? D olarak görüyorum. Aynı zamanda bir yumuşama vardır. Bazen sorularda birden fazla ses olayı olan sözcük diye sorduğunda dikkat etmenizi istiyorum bu anlamda. Ve son olarak ünlü düşmesinin bir diğer başlığı arkadaşlar. İki sözcüğü birleştirirken düşme gerçekleştirirsiniz. Buna da ünlü aşınması denebilir. Aslında ünlü düşmesinin bir alt başlığı olarak düşünün bunu. Ünlü aşınması dediğinde de iki sözcük birleşirken bir ünlü diğer ünlüyü ne yapar? Götürür arkadaşlar. Mesela cuma ve ertesi sözcükleri birleşirken buradaki A ünlüsü E'yi ne yapmış bakın? Aşındırmış, yani düşürmüş cumartesi. Kahve altı. A ne yapmış yine? E'yi düşürmüş. Niçin, ne ve için sözcüklerin birleşmesinden oluşur. Buradaki E'yi kaybetmişsin. Sütlü aş, sütlaç şekline gelmiş. Çünkü A ve Ü geliyor yan yana. Ne yapmış A? Ü'yü düşürmüş arkadaşlar. Tamam. Bunları da ünlü aşınması şeklinde de görebilirsiniz. Ünlü düşmesi başlığının büyük başlığının alt başlığı olarak görebiliyoruz. Peki ünlü düştü, ünsüz düşemez mi? Ünsüzler de düşebilir arkadaşlar. Ünsüz düşmesinde şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kelimenin sonunda bir K ünsüzü var. Ben bu kelimeye cikcikle başlayan bir ek getirdiğimde ya da L ile başlayan bir ek getirdiğimde o K'yi kaybederim. Çünkü Türkçe'de iki ünsüz yan yana gelmez. Bir tanesinin düşmesi gerekir. Alçak kelimesini düşün. Alçacık bir yerde oturuyorum dediğimde alçakcık demiyorum bakın. Gelen yeni ek ne yapmış? K'yi düşürmüş arkadaşlar. Bir ünsüz harf düştüğü için ünsüz düşmesi. Küçücük diyoruz mesela. Küçükcük demiyoruz. Ya da küçülmek diyoruz. Küçültmek demiyoruz. Bakın L geldiği için K gitmiş. Saçlarım seyreldi. Aslında benim kelimem nedir? Seyrek. K düşmüş. Yükselmek, yüksek kelimesinin K'si düşmüş şeklinde düşünebiliriz. K ünsüzünün düşmesi durumuna da ünsüz düşmesi diyoruz arkadaşlar.
Düşmeler dışında bir de ses türemelerimiz var. Ünlü de türeyebilir, ünsüz de türeyebilir. Ünlü türemesinde olayımız şu. Yine cık cık ekiyle ilgilisin. Cık cık eki alan bazı sözcükler ek ile sözcük arasında A, E, I, I kelimelerinin, pardon harflerinin türediğini görürsünüz. Yani şöyle düşün. Az kelimesine cık ekini getirdiğimde azıcık mı yazmalıyız? Hayır. Azıcık demelisin. Çünkü Z ve C yan yana gelmemeli. Türkçe'de iki ünsüz yan yana gelemez. O yüzden ben arada bir I türetmişim. Bircik demiyoruz, biricik diyoruz. Bakın bu i'yi biz türettik. Gençcik değil, gencecik diyoruz. Bu e bizim kelimeyi E harfini getirmemizle, yani türetmemizle oluşmuştur diyoruz arkadaşlar. Peki ünsüz türemesi, bir diğer adıyla ünsüz ikizleşmesi arkadaşlar. Yine söyleyiş kolaylığı yakalamak için aynı ünsüz harfi ne yapıyoruz biz? Ünsüz harfin yanına aynısından bir tane daha getiriyoruz. Bu genellikle olmak, etmek yardımcı eylemleriyle bir ismin birleştiği durumlarda olur. Zaten bitişikte yazılır o yüzden. Af etmek kelimesini düşünün. Af etmek zor bir söyleyiş olduğu için bunu kolay hale getirmek için bir tane daha F türetiyoruz. Affetmek şekline geliyor. Ya da hissetmek zor bir söyleyiş, hissetmek diyoruz. Bakın ben yine S türetmiş oldum. Reddetmek. Buradaki T'yi türetiyorum. Ünlüyle başlayan bir ek geldiği için aynı zamanda burada bir yumuşama vardır. Ya da benim sırrımı sakla diyorum. Sırrımı demek zor olduğu için arkadaşlar onu ne haline getiriyorsun? Sırrımı haline getirmiş oluyorsunuz. Peki gördüğünüz her iki aynı ünsüz, ünsüz türemesi midir? Hayır. Bu noktada kelimenin kök olmadığına ya da ekin içinde o harfin geçmediğine dikkat etmenizi istiyorum. Mesela sessiz kelimesine ünsüz türemesi diyemezsiniz. Sebebiniz şu. Biz az önce harfleri kendimiz türetmiştik ama burada zaten kelimenin kökü ses ve senin kelimenin yanına sessiz yapım eki gelmiş. Yani bu S ekin içindedir arkadaşlar. Ama biz az önceki örneklerde bakın ekin içinde görmemiştik. Kendimiz türetmiştik. O yüzden bu bir ünsüz türemesi değildir. Aman dikkat. Ya da köktür kelimen elli. elli sayısı kelimenin kökü. iki L yan yana diye sen buna ünsüz türemesi diyemezsin. Bunlara da dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Peki. Daralma en çok zorlandığınız konulardan bir tanesi. Ünlü daralması dediğinde ne anlamanız gerekiyor? Bir kere arkadaşlar daralıyorsa ünlün demek ki geniş ünlün var ve sen bunu dar ünlüye çeviriyorsun. Bu nasıl gerçekleşir? Genel itibariyle yor ekiyle gerçekleşir arkadaşlar. Yani senin kelimenin sonunda A ya da E ünlüsü var. Bunlar geniş ünlülerimizdir bizim.
Ben bu geniş ünlünün yanına yor ekini getirdiğimde senin bu geniş ünlülerin yor ekinin gelmesiyle dar ünlüye dönüşür. I, i ya da u, ü şeklinde gelir ve sen buna ünlü daralması dersin. Mesela televizyon izliyorum dediğimde. Şimdi burada yor ekinden öncesini inceliyorsun. Aslında burada izlemek diye bir kelimen var mı? Hayır, izlemek değil mi? Bu i'nin yerinde ne varmış? E varmış arkadaşlar. Yor geldiğinde bu e ne olmuş bakın otomatikmen dar ünlüye dönüşmüş. Peki her gördüğümüz yor eki almış sözcük bir daralma mıdır? Hayır. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Yapmanız gereken yöntem şu: her zaman da tutar, sağlama gibi düşünün bunu. Ağlıyorum kelimesi olsun elimizde. Bir de seviyorum. Şimdi ikisinde de yor ekini görüyorsun. İkisinde de yordan önce bir dar harf görüyorsun. Peki bir tanesi daralma, bir tanesi değil. Ne yapmanızı istiyorum arkadaşlar? Şuna dikkat edin. Yordan öncesini düşünün. Yordan önceki kelimelerin o dar harflerin yerine A ya da E hangisi uygunsa koyarak makmek getirerek okumaya çalışın. Eğer makmek getirerek okuyabiliyorsanız bir daralma vardır. Okuyamıyorsanız yoktur. Yani ben bu kelimeyi yor dışında ağlamak diyebilir misin? Evet. Böyle bir kelime var. Demek ki bu benim ağla sözcüğüm yor geldiğinde ı'ya dönmüş, daralma vardır diyorum. Ama aşağıya gel, sevemek diye bir kelime var mı? Hayır. O sebeple arkadaşlar burada bir e olmadığı için zaten hali hazırda daralma yoktur bu kelimede diyorsunuz. Peki hocam bu i ne? Bu arkadaşlar Türkçe'de iki ünsüz yan yana gelmesin diye kullandığımız bir yardımcı ünlüdür. Yani bu benim sadece yardımcı ünlü olarak araya koyduğum bir kelime. Tamam? Bu mantığı uygularsanız hiç zorlanmazsınız bakın. Mesela istiyor. Hemen şunu yapıyorsun. E, i yerine e koy, makmek getir. İstemek diyebilir miyim? Derim. O yüzden benim burada neyim varmış? Bakın daralmam varmış. Suçlamak diyebiliyor muyum? Suçluyor, o zaman daralma. Vermiyor, durmuyor. Bakın bunlar hep daralmadır. Dediğim mantığı uygularsanız sıkıntı yaşamazsınız. Peki bunlar dışında daralan sözcükleriniz neler arkadaşlar? Yor eki dışında sadece y eki alarak daralan sözcüklerimiz var. Bunlar da şunlar: yemek, demek ve ne sözcüğüm arkadaşlar. Y söz, yemek sözcüğü y ekini aldığında bakın yiyecek haline gelir. Demek sözcüğü diyecek ya da diye haline gelir. Artık kelimenin kurulumuna göre. Neye demiyoruz, niye diyoruz.
Diyen, diyecek, yiyin, yiyen, yiyecek. Bakın yor eki dışında da Y ünsüzüyle birlikte daralan kelimeleriniz de bunlar. Yani siz bir paragrafta daralma ararken önce yor ekini almış kelimeleri arıyorsunuz. Baktınız böyle bir kelime yok, hemen daralma yok demiyoruz. Çünkü size yiyecek, yiyin, diye, diyecek, diyen gibi kelimelerden bir tanesini atmış olabilir. Dikkat etmenizi istiyorum buna ayrıca. Tabii her kelimede olmaz. Sadece bu söylediğimiz kelimelerde arkadaşlar. Kalkıp da ağlayacak diye bir kelimen yok. Görmeyecek diye bir kelimen yok. Yazım yanlışı yapmış olursun. Sadece Y, D ve N kelimelerinde bunu sağlıyoruz. Peki. Ulama belki de en kolay ses olaylarından bir tanesi. Çünkü mantık şu arkadaşlar. Senin sözcüğünün sonunda bir ünsüz var. Yeni kelimen de ünlüyle başlayan bir kelime. Sen bunları birleşikmiş gibi okuyorsun. Bu da bir ulamadır. Bunun hatta böyle ilkokulda falan kodlamaları yapılır ya, Sezen Aksu. Naksu gibi okuyoruz. Bakın mantık şu. Ünsüzle biten bir kelime, ünlüyle başlayan bir kelime. Bunları birlikte gibi okuyorsan ulama yapmışsındır. Hep bülbül öterdi bağımızda. Bülbül L ile bitmiş. Ö ile başlayan bir kelimem var. Ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlayan bir kelime. O zaman tabii ki ulama diyorsun. Yüreğim aşkınla dolu. Hayal için sürdüm atımı. Bakın birleşik gibi okuyorum. Bir ulamadır. Ulamanın tek olmayacağı yer şudur arkadaşlar. Bu koşullar sağlandı. Ama sen virgül koymuşsun ya da herhangi bir noktalama işareti koymuşsan orada ulama aramazsın, yoktur. Polis arabaları aslında ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlamış bir kelime gelmiş ama arada virgül olduğu için ulama yoktur diyorsunuz bu noktada da. Peki dudak ünsüzlerinin benzeşmesi ne demek arkadaşlar? Şimdi kelimeler aslında N ve B harflerinin yan yana olduğu kelimelerimiz var bizim. Yalnız bu kelimelerde N'nin yerine biz artık M harfini kullanıyoruz. Sebebimiz şu. N harfi arkadaşlar bir damak ünsüzüdür. Yani ben N harfini çıkarırken damağımı kullanırım. B harfini çıkarırken dudağımı kullanırım. Yani damak ünsüzüyle dudak ünsüzünü yan yana getirdiğimizde söyleyiş zorluğu yaşıyoruz. O sebeple iki tane dudak ünsüzü yan yana olsun diye N'nin yerine M'yi getiriyoruz. Çünkü bu da dudak ünsüzü. Sen bir kelimede M ile B'yi yan yana görüyorsan bil ki dudak ünsüzlerini benzeştirmişizdir. Böyle bir ses olayı vardır. Saklambaç değil bakın. N ile B değil, saklambaç. M ile B. Dolambaç, tembel, pembe, ambar. Sen bu kelimelerden bir tanesini cümlede görürsen orada bir dudak ünsüzlerinin benzeşmesi kuralı vardır. Cımbız yine aynı şekilde bakın M, B'yi yan yana görüyorsun. Cambaz yine aynı şekildedir.
Burada da dudak ünsüzlerini benzeştirmiş oluyorsunuz. Tabii ki bu durum birleşik sözcüklerde ya da özel isimlerde geçerli değil. Onları değiştiremeyiz arkadaşlar. İstanbul'u M'li yapamazsın. Safranbolu, binbaşı, sonbahar, bunların kullanımı bu şekildedir tabii ki. Sen buralarda değişiklik yapamazsın. Son olarak arkadaşlar kaynaştırma ünsüzleri ya da koruyucu ünsüzlerimiz bizim. Bunlar da ilkokuldan beri kodladığımız Y, Ş, S, N yani yaşasın harfleri bizim kaynaştırma ünsüzlerimizdir. Mantığımız şu, ben bu harfleri iki ünlü arasında görüyorsam, ekin içinde değil de ben iki ünlü yan yana gelmesin diye bu harfleri koymuşsam araya, kaynaştırma harfi kullanmışımdır. Amacım iki ünlünün yan yana gelmemesidir arkadaşlar. Arabaya bin dediğimde, bakın araba sözcüğüne ben A ekini getirmek istiyorum. Yalnız iki ünlü yan yana gelemeyeceği için arada bir ne türetiyorsun? Y kaynaştırma ünsüzünü kullanmış oluyorsun. Annesi aradı. Anne sözcüğüne i ekini getirmek istiyorum. İki ünlü yan yana gelmesin diye arada bir S kaynaştırma harfini ne yapıyorum? Bakın koymuş oluyorum. Bu dört harf dışında kaynaştırma harfiniz yoktur. Yedi, bakın er ekini getirmişim. Yalnız iki ünlü yan yana gelmesin diye Ş benim burada kaynaştırma ünsüzümü teşkil ediyor arkadaşlar. Şimdi bu noktada şuna dikkat edin. İki ünlü arasında dedik tabii ki. Yalnız ek eylem dediğimiz bir durum var bizim, değil mi? Ek eylem nedir? İdi, imiş, ise. Yalnız bunlar her zaman bu şekilde yazılmazdı. Bu i'ler düşebilirdi arkadaşlar. Bu noktada sen y kaynaştırma ünsüzünü bir ünlü bir ünsüz arasında görüyormuş gibi olursun. Ama aslında mantıken o iki ünlü arasındadır yine. Bunları da kaynaştırma olarak kabul edin. Arabaydı dediğimde aslında araba idi mi? Bu i gittiği için araya y gelmiş. Bu da benim kaynaştırma ünsüzüm. Yaya imiş, burada ise. Bakın i'ler düştüğü için y gelmiş. Bunları da kaynaştırma olarak kabul edebilirsiniz. Bu noktalara dikkat ederseniz ses bilgisine sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Konu tekrar yapın istiyorum. Devamında bana WhatsApp gruplarımız var zaten. Herkes kendi grubundan yapamadığı soruları, anlamadığı noktayı konuyla ilgili bana sorabilir. Cevaplandırırım. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.